İdam sehpasına götürseler, deseler ki ey Selim Hoca, ya bu yılbaşını kutla ya da seni idam edeceğiz deseler, ben bir Müslüman olarak idam edilmeyi tercih etmeliyim. Mevzu bu, bitti. Beni idam sehpasına götürseler ölmeyi tercih etmeliyim, yılbaşını kutlamayı tercih etmemeliyim. Çünkü bu kafirliktir. Küfrü onaylamaktır. Nasıl benim alimlerim şapka takmamak için idam sehpasına çıktıysa, ben de yılbaşını kutlamamak için o idam sehpasına çıkmaya razı olurum. Olmam lazım. Müslümansam bunu yapmam lazım. Ya bugün ne idam sehpası ya? Adam kendiliğinden kutluyor ya. Ya bu millet hakikaten değişti ya. Bugün Müslümanların bulunduğu şu Türkiye'ye bir bakın. Ya herkes yazmış kapısına, camına, bir de masraf da ediyorlar ha. Süslüyorlar, püslüyorlar, yaldızlar, yıldızlar, toplar, bilmem şapkalar. iki bin yirmi beş, hoş geldin iki bin yirmi beş. Yılbaşınız kutlu olsun. Yılbaşına hususi bilmem ne, yılbaşına hususi bilmem ne. Allah belasını verecek bunu yapanların. Gerçekten korkuyorum. Tehlike bu. Bunu anlamıyoruz belki. Bu büyük bir kafirlik operasyonu. Allah'ın Müslümanları uyandırsın. Belki gerçekten belki anlayamıyor olabiliriz. Ama büyük bir tehdittir bu. Büyük bir tehdittir. Bu yanlışımızı Hristiyanlar bile bize söylüyor ya. Yapmayın diyor, bu bize özel, yapmayın diyor. Hristiyan olursunuz diyor, yapmayın. Müslümanlar gene anlamıyor. Gene anlamıyor. İş yerlerimiz hususi. Yılan başına hususi yapıyorlar. Para ikramiyesi. İşte kumanya yardımı. Bilmem ne yardımı. Ona hususi, ha, o geceye hususi. Hadi baba yiğitseniz, Müslümansanız Recep-i Şerif ayında da verin. Miraç gecesi gelecek. Hadi verin bize bir gün izin. Hadi ikramlar yapın. Ramazan-ı Şerif ayı gelecek. Garibanların yuvasını sevindirin. Hadi. Haydi bayramımız gelecek. Hep beraber kutlayalım. Gördünüz mü hiç siz bu mağazanın, marketin, A V M'nin önünde Ramazan bayramı mübarek olsun. Ramazan bayramı hoş geldin. Var mı böyle bir ehemmiyet? Yok. Kadir gecesi yok. Allah'ım bizleri uyandırsın. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Bizim ecdadımızı öldürenlerin bayramını kutlar hale geldik. Ne diyeyim? Anamıza, bacımıza söven ve onlara tecavüz edenlerin bayramlarını kutlar hale geldik. Ne diyeyim? Biz ne hale geldik? Biz nasıl kötü bir duruma geldik? Nasıl bir hale geldik? Allah'ım sonumuzu hayır eylesin. Tamam. Çok acı büyük. Hakikaten dert büyük. Dert büyük.
Bugün o televizyonlarda nasıl beyinler yıkanıyor? Noel Baba, Noel Baba. En az yüz tane film üretmişler ya. Öyle değil mi? Bir taneyle yetmiyorlar ha. Her sene bir film çıkartıyorlar. Türk aktörleri dahil. Hep Noel Baba, Noel Baba. Hep bununla alakalı. Ama bir tane Müslüman dizisi çıkartıyorlar T R T'de, değil mi cemaat? Bir tane sakallıları öven, İslam'ı öven, Osmanlı'yı öven bir tane film çıkartıyorlar. O gavurlar ne yapıyor? Kuduruyor ya. Vallahi bak. Tabii film ben benimsemiyorum ama ya Müslümanlar orada biraz iltifat var ya, ona bile tahammül edemiyorlar. Sen nasıl bir dizide işte ünlü aktör olarak kalkıp bir Osmanlı'yı canlandırırsın, onları güzel gösterirsin. Buna bile hazmedemiyor bu gavurlar. Adamların ödül hakkı var, ödül hakkını vermiyorlar. Ya böyle bir kafirlik var ya, bunu görelim artık. Böyle bir düzen var. Ve bu televizyon üzerinden gerçekten İslamiyet'i unutturdular. Belki de bu televizyon vesile olacak İslamiyet'in gelişine. Bilmiyorum. Allah bilir. Çünkü hakikaten şu bir diriliş filmi çıktı, onu kadar tesir edemedik biz insanlara ya. Onu kadar tesir edemedik. O dizi çıktığında baktım bir tane çok sevdiğim bir abim. Böyle saçını böyle uzatmış gelmiş böyle buraya kadar, tamam mı? Buraya kadar saçını uzatmış. Dedim abi hayır olsun dedim ya, saçı sen normalde böyle uzatmazdın. Ne oldu da? Hocam dedi benim dedem Ertuğrul da buraya kadar uzatıyor. Sen deden Ertuğrul <laughs> nereden gördün mübarek? Deden Ertuğrul oraya kadar nerede uzatıyordu? Diriliş Ertuğrul da izlemiş, dedem Ertuğrul diyor. Tamam. Ne demek bu millet diyor filmde böyle olgunlaşıyor artık. Ne yapalım? Bu milletin kafası filme geliyor. Diziye çalışıyor. O zaman demek ki bu milleti oradan yönlendireceksin. Öyle değil mi cemaat? Allah'ın Müslümanları uyandırsın. İnşallah şu sohbet ortamlarını hep doldursak, Allah'ın ayetlerini burada müzakere etsek, Resulullah'ın hadislerini bak şu koca Kur'an-ı Kerim, bak bir ayet bile okuyamadım daha henüz. Koca Kur'an-ı Kerim var, Allah'ın kitabı. Müslümansın, içini biliyor musun, bilmiyor musun? Allah bunu sana soracak. Kulum ben sana kıymet verdim, senin muhatabımı aldım da sana altı yüz küsür sayfalık bir mektup, mesaj gönderdim. Onu okudun mu kulum? Ya Rabbi ben hiç okumayı bilmedim ki. Ne kadar ayıp olacak biliyor musun? Ne kadar utanacaksın. Ya ben sana kulum dedim, seni muhatabımı aldım, kitap gönderdim. Sen onu bilmedin, öğrenmedin, öyle mi? Sen onu okumadın, öyle mi? Sen ona dikkat etmedin, öyle mi? Yunan felsefesini kucağına aldın, Kur'an ilmini bucaklara attın, öyle mi? Allah'ım bizlere bu kitabı sevmeyi nasip eylesin. Bu kitabı okuyup anlamayı nasip eylesin. Allah'ım şu kitabı Türkiye'nin anayasası eylesin. İslamiyet'i inşallah Türkiye'de hakim kılsın ve bütün İslam alemlerini de Türkiye'ye biat etmesini nasip eylesin.
Dünyada İslam aleminin tek ümidi her zaman söylüyoruz Türkiye'dir. İnşallah Türkiye bir ayaklanırsa, tamam mı? Ayaklarına vurulan prangalardan bir kurtulursa o zaman bu Avrupa'sı, Amerika'sı kaçacak, delik arayacak biiznillah. Tamam mı? Bu ecdadın elhamdülillah torunları yine ecdadın torunlarıdır. Aslandan aslan, itten it doğar. Bu milletin atası aslandır. Evelallah. Tamam. Ha uyuttular. Dizlerimi, ellerimizi kelepçelediler. Ama evelallah o kelepçeler artık çözülüyor. Şükürler olsun. Görünen tablo bu. Çevre ülkelerimiz elhamdülillah yavaş yavaş bize ısınıyorlar. Biate doğru yöneliyorlar. Allah'ımıza hamdolsun ki ülkemizde iyi niyetli insanlar var. Derin bir akıl var. Allah onlardan razı olsun. Amin. Ülkeyi iyi yola doğru sürüklüyorlar. Belki onların isimlerini bile bilmiyoruz biz. Ama gerçekten bu ülkeyi düşünen nice baba yiğitler var. Allah onlardan razı olsun. Amin. Tamam. Onlara dua edin. Onlara dua edin. Allah onların gücünü arttırsın. Amin. Ve şuna da şöyle dua edeceğiz. Ya Rabbi, ülkemize iyi niyetle hizmet etmeye çalışanların yolunu aç. Amin. Ülkemize zarar vermek isteyen, ülkemizi sıkıntıya çokmaya, sokmaya çalışmak isteyen, ülkemizi kafire, batıya köle etmeye çalışmak isteyenleri de Rabbim def'u refu izale eyle ya Rabbi. Amin. Onların kuvvetini, gücünü elinden al ya Rabbi. Tamam. Bu duayı hep yapacağız inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim sizleri iki cihanda aziz eylesin. Amin. Ömrünüzü uzun bereketli eylesin. Amin. Rabbim devletimizi, milletimizi, askerimizi, polisimizi kıya ila yevmil kıyama payidar eylesin inşallah. Amin. Haklarınızı helal edin.